Hocam Merveciğim çok teşekkür ederim. Biraz soğukla artık üç gün yatarsın sen ha? Vallahi üç gün, <laughs> üç mü diyor, beş. Şimdi hocam e, öncelikle tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
E, ne kadar zamandır bu spor yapıyorsunuz ve nasıl keşfedilmiş mesela bu spor?
Ben bu sporu beş altı yıldan beri yapıyorum.
Evet.
E, Türkiye'ye zaten çok geç giren bir spor aslında. Daha yeni yeni Türkiye'de popüler olmaya başladı.
Hı hı.
Dünya çapında daha önceden beri vardı aslında.
Evet.
Ama Türkiye'de yaklaşık bir on yıldan beri olan bir spor.
Hı hı.
E, yani aslında çok eğlenceli bir spor bu.
Evet.
Çocuklar ne güzel eğleniyor trambolinlerde, enerjisini atabiliyor. Biz de bunun üzerine bazı teknikleri ekleyerek hem de faydalanmaya çalışıyoruz. Yani kas gruplarımızı daha etkin bir şekilde çalıştırarak e, daha güzel çalışmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çocuklar gibi sadece zıplamıyoruz aslında üstünde.
Ay zaten ben yıllarca, benim çocuklar şimdi büyüdü de biz yıllarca trambolinde zıpladık çocuklarla. Bir yerden sonra ne belin kaldırıyor ne dizin kaldırıyor. Mesela bundaki esneklik, sertlik kıvamı herhalde sakatlanmamaya yönelik de yine aynı zamanda mümkün değil.
Tabii normalde düz bir zeminde yapsanız aynı şey diz eklemleri çok fazla zarar görür. Ama burada öyle bir şey yok. Zaten burada e, çok fazla yük bindirmiyoruz.
Evet.
Yani belli bir tekniğimiz var. Eğer ki doğru teknikle yaptığınız zaman ne beliniz zarar görür, ne diziniz zarar görür.
Hiçbir şey zarar görmez. Evet.
Aksine sırt, karın, bacak, bütün kaslarınız çok aktif bir şekilde çalışır.
Şimdi evde tabii ki trambolinimiz yok ama hocamız buraya kadar gelmişken ondan evde yapabileceğimiz hareketleri de istedik. Pazartesi sporla başlayalım istedik. Böyle bir motivasyonumuz olsun istedik. Ama mesela merak edenler, ya ben zaten zıplamayı çok seviyorum. E, çocuk gibi de zıplarım, bundan da keyif alırım diyenler ne kadar sürede ne kadar kalori yakıyorlar bir öğrenelim.
Şöyle, bu trambolin aslında yapan kişinin performansına göre değişiyor ama ortalama saatte beş yüz ile bin kalori arasında yaktığına şahit oluyoruz.
Bir saat.
Evet.
Müthiş bir şey.
Hocam bir saat bu yapılır mı?
Ama tabii bir saat bu tempoda gitmiyor. Hani önce bir ısınması oluyor, tempo artıyor, pik noktası var, sonra yavaş yavaş düşüyor ve soğuması.
Yavaşlıyor ediyor. Düşüyor. Ne kadar kalori dediniz?
beş yüz ile bin arasında diyorum ben. Çünkü benim derslerimde genelde yakılan kalori bu oluyor.
beş yüz bin veriliyor.
Ve hani sadece zıplama da değil üstünde.
Evet. Evet.
Normal işte fitness egzersizlerimizi de yapabiliyoruz. Karınla çalışabiliyoruz.
Hmm.
Yani bu sadece aslında zıplama olayı değil.
Tabii bir sürü. Bu bir tık, bir tık daha gösteri bir bölümü.
Bu sadece bir bölümü. Evet.
Yaşa göre kalori yakma oranı değişiyormuş.
Evet.
Tabii değişir.
Ben bunu bu yaz e, anladım. E, bir saat tenis oynadım. Hatta bir saat, bir saat on beş dakika. Kolumda da saatim vardı. Aa, dedim, şey, hocam dedim ya altı yüz doksan kalori yakmışım falan. Benim için iyi bir kalori. Böyle yaptı. Ay iyi fena değil dedi. Ay nasıl yani fena değil dedim. E, geçen gün dedi on dört yaşında bir kız vardı dedi. E, bin sekiz yüz kalori yakmış dedi.
<laughs>
<laughs> Şimdi biraz bozuldum tabii ama mesela bilmiyordum bunun yaşla alakalı e, olduğunu.
Tabii çok etkisi var.
Bir, yaşa göre, iki, vücut ağırlığınıza göre de kalori yakmanız değişir. Mesela elli kilo bir bireyin bir saatte yaptığı aktiviteyle doksan kilodaki bir bireyin bir saatteki yaptığı aktivite benzer kaloride olmaz. E, cinsiyete göre de farklı.
Hı. Evet, yine değişiyor. Peki Bu moral bozukluğundan sonra <laughs> evde yapabileceğimiz egzersizlere göre.
Bir şey söyleyeceğim ya. Sadece egzersizi bir kalori yakma aracı olarak görmemek, o zaman çok mutsuz oluyor insan. Çünkü düşünsenize bir e, saat yürüyorsun, üç yüz kalori yaktığını görüyorsun.
Sonra gidip bir tane karşılığı onun kurabiye oluyor. Sakın bakmayın.
Evet, bu hoş değil. Yani sonuçta evet.
Evet, güzel değil. Ben esprisine de söyledim bu arada. Ben hiç say- saymışlığım yok yani.
Aktivite daha çok vücudumuzun kompozisyonu açısından çok önemli.
Saatler çıktı.
Kilo verimimizin devamlılığı birazdan konuşacağız.
Evet.
O yüzden kaloriden bağımsız bakmak iyi ama kaloriye de odaklanabiliriz tabii ki. O da keyif verir.
İstersek tabii ki. Şimdi evde yapabileceğimiz egzersizler kısmına geçelim hocamız buradayken. Sizlerin de müsait olduğunuzu düşünerek şöyle çayınızı kahvenizi içerken bizlere bir on dakika ayırmanızı rica ediyoruz. Çünkü evimizdeki su şişeleriyle, belki bir çorapla, belki aldığınız daha önce hiç kullanmadığınız, köşeye attığınız bir lastikle veya bir oklavayla yapabileceğiniz çok güzel basit egzersizler var. Aman of bugün yaparım, yarın nasıl yapmayacağım demeyin. Lütfen bugün şimdi bizlerle birlikte yapın. Buyurun hocam.
Şimdi şöyle, herkesin evinde pilates bandı olmuyor maalesef.
E, olmayabilir.
Normalde pilates bandı olanlar için gösterecektim ama olmayanlar için böyle evde bir lastik bulabilir, çorap bulabilir.
Hı hı.
Ben aynen öyle.
Bandajdı, lastikti değil mi?
Bu galiba hatta eşofman lastiği, bel lastiği gibi bir şey.
Hı hı.
Bu da normal çorap. Ben direkt bununla göstereyim.
O da olur. Tamam. Nereyi çalıştıracağız hocam şimdi?
Bununla yapabilirsiniz, çorapla yapabilirsiniz, pilates bandıyla her bölgemi çalıştırabilirim.
Vallahi yapacağınızı bilsem her pazartesi, hatta her sabah böyle bir on dakika sporla başlamayı çok istiyorum.
Müthiş olur.
Bu konuyla ilgili yorumlarınızı da bekliyoruz. Çağla yaparız, yapmayız, işte üşeniriz ya da o saatlerde işte ne bileyim işe gideceğim, hazırlanıyorum, vaktim olmuyor da diyebilirsiniz. Ama yorumlarınız gerçekten bizim için önemli.
Şimdi öncelikle avuçlarım aşağıya bakacak şekilde omuz genişliğinde açtığım zaman kollarımı kısa kısa yavaş yavaş açtığımda kollarım, omuzlarım, sırtım aktif bir şekilde çalışıyor.
Evet.
Burada önemli olan şey hızlı hızlı yapmamak. Lastiğin gerginliğini her zaman hissetmem gerekiyor. Aynı şekilde yukarıya kaldırabilirim. Ve buradan sırtımı sıkıştırdığım zaman dirseklerimle sırtımı daha fazla aktif etmiş oluyorum. Dirseklerimi bükerek ve sırtımı sıkıştırıyorum.
Ben de yapaydım ya konuşacağıma, değil mi?
Buradan öne açarak sırtımın rahatlamasını sağlıyorum.
Söylemesi kolay, gel yap. Ayşe abla niye yapmıyorsun? Gelsene Ayşe abla.
Sıkıştırıyorum ve rahatlatıyorum.
Niye gelmiyorsun?
Mavi al
Evet. Aynı şekilde yine belimin biraz daha aşağısına lastiği düz bir şekilde yerleştiriyorum.
ya da çorap al.
Avuçlarım arkaya bakıyor. Yine kısa kısa kollarımı geriye doğru götürdüğüm zaman bu aslında hiç sevmediğimiz şu arka kollar, omuzlar hepsi yine devreye giriyor.
Hmm. Evet şu...
Sırtın bir bölümü.
Kaç tane yapalım bundan?
Yani yine kişiye göre değişir ama başlangıçta bir on on iki tekrar. Sonrasında kısa kısa on beş yirmi tekrara çıkabiliriz.
Ne kadar arkaya itersek o kadar çok çalışıyor.
Çok fazla götürmeye gerek yok çünkü eklem zarar görür.
Hayır şey olarak, açı olarak yani yana doğru değil de şöyle geriye götürmek.
Evet. Evet, yana değil, arkaya doğru. Sanki arkaya bir şey itiyor gibiyim. Bu aslında çok küçük ama çok etkili bir harekettir.
Yok yok etkilendim.
Aynı şekilde bu sefer geriden alıp mesela öne de açabilirim.
Tamam.
Bu sefer de ön omuz ve göğüs biraz daha devreye giriyor.
Hmm, bu da iç.
Yine az öncekine benzer bir şekilde aşağıda değil de.
İnanılmaz bir lastik ya bu. Çok güzel çalıştırıyor.
Evet, etkiliymiş bu lastik.
Hocam hiç denemiyorsunuz ama.
Ben de sevdim bunu. <laughs> Biraz daha yukarıya alıp dirseklerimi büküp
Ay, hocam spor sevmiyor.
Ben oklavayla yapacağım.
hafif eğildiğim zaman geriye de açabilirim bu şekilde.
Ne?
Yine arka kolum çalışıyor burada da.
Ha, bir dakika biraz daha daraltacağız. Bu kendimize göre ayarlayacağız. Daha dar olursa daha şey çalışıyor.
Evet, herkes kendisine göre ayarlaması gerekiyor. Ne çok kısa ne çok uzun olması gerekiyor.
Ben ben iyi olmayan bir yerden başladım.
Açtım, yavaşça salıyorum.
Hocam ya yapın işte de.
Bu biraz zordan başladınız. Evet.
Arkaya doğru.
Aynen bu şekilde. Veyahut da yine biraz daha omuzlarımı devreye sokmak istiyorsam lastiğim kısa diye ben tek taraflı yapıyorum. Bir ayağımla bastım. Diğer elimle yana aldım. Dirseğimi çok hafif büküyorum. Çok gergin olmaması gerekiyor dirsek sağlığım açısından. Diğer elim belimde ve yavaşça kaldırıp yarıya kadar indiriyorum.
Buyurmaz mısın hocam? Lastiğiniz mi kısa?
<laughs> Lastiğim kısa.
Ee, sizin de
Bu uzun.
Ama istersen
herhalde kaslarınız herhalde diyorum ona göre uygundur yani. Sonuçta erkek kuvveti diye bir şey var bize bak hocam.
Aynı şekilde öne doğru.
Aa, hey.
Avuç içim aşağı gösteriyor, daha kolay.
Bir an ciddileşti suratı. <laughs> Böyle olur.
iyi sporcuyumdur.
Buradan geriye daire şeklinde gidebilirim. Hop, tekrar öne.
Ayşe ablam kafasına çarpmadan.
Çağla yanlış yapıyorsun.
Nasıl?
Yanlış yap.
Ha nasıl?
Öne kaldırdım,
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
Ha öyle. Ha.
yana ve indirdim.
Olabilir çünkü.
Müdahale ediyorum.
Evet, tekrar kaldırdım ve önden indirdim.
Vallahi çok güzel ya, bu ne?
Yorucu
Hayır
Aynı şekilde diğer tarafı
ve iyi
hissediyorum yani, boş
da yapmamız
çalıştırıcı.
boşa yap yapmıyorum yani.
gerekiyor. Bu tarafa kaç tekrar yapıyorsam aynı tekrar sayısıyla diğer tarafa da yapmam gerekiyor.
Haftaya ben de tight'lı olacağım. Düzgün yapacağım. Böyle olmaz topuklu ayakkabıyla.
Evet. Eğer ki evinde lastiğimiz de yok, oklavamız var mesela ve yine sırtım ağrıyor diyelim.
Aha.
Bu şekilde yine omuzlarımı kaldırdım. Yine dirseklerimi az önce lastikle yaptığım gibi aslında. Sırtımı sıkıştırıyorum ve açıyorum. Sıkıştırdım ve açtım. Evet. Önemli olan burada dirseklerimi, sırtımı sıkıştırabilmem.
Evet sıkıştırdım.
Ve kaldırdım. Sırt ağrılarımıza iyi geliyor. Eğer ki işte çok oturarak çalışıyorsak veyahut da gün içinde kambur duruyorsak bu hareketler size çok iyi gelecektir.
Çok güzel. Rahatlatıyor.
Aynı şekilde öne kısa kısa kaldırmalar hem omuzumuzun eklem sağlığı açısından aslında bunlar çok daha iyi. Çünkü ağırlık yok burada şu anda. Hem de sırtımızın yine duruş pozisyonumuz için çok önemli hareketler. Yine omuz eklem sağlığı açısından yana doğru kısa kısa kaldırmalar.
Aa vallahi yoruldum ha. Bu ne?
Çok kolay gibi gözüken aslında ama etkili hareketlerdir bunlar.
Bayağı güzel çalıştı hocam.
Aynı şekilde yine diğer tarafa da bunları yapıyorum. Yine aynı şekilde lastikle yaptığım gibi geriye Bunları yapabilirim.
Ha, oklavayla da aynısını yapabiliriz.
Aynen öyle. Aynı şekilde oklavayla devam edebilirim.
Bir de yani çok hafif zorluyor. Çok da zorlayacak, sakatlanacak.
Çok tatlı tatlı şeyler bunlar.
Evet, minik minik zorladı yani şu anda.
Aslında bunlar spora hazırlık aşamasında yapılması gereken şeyler.
Evet, evet doğru.
Isınma gibi.
Biz çok yanlış yapıyoruz. Direkt paldır küldür spor salonuna girip ağırlıkların altına girmeye çalışıyoruz. Hayır, öncesinde aslında bunların yapılması gerekiyor.
Değil.
Bir kaslarımızı hazırlamamız gerekiyor.
Evet, harika. Bir de e, su şişelerimiz de var. Onları da gösterelim isterseniz hocam.
Tabii yine pilates bandıyla yaptığımız gibi onları da bunu yapabiliriz. Tek tek yapabilirim ya da çift elle yanlara açış yapabilirim.
Hmm. Hı hı.
Buradan presimi yapabilirim. Yine omuzlarım devrede olur.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.